Kiss, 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 kiss. You kiss.
O Antalya'nın en meşhur animatörü. Plajlarda turistlerle fotoğraf çektirip onları eğlendiren Hüsnü, yorulunca hafta başında tatile çıkmıştı. Tercihi ise Antalya'nın cennet köşesi Olimpos olmuştu.
Gönül isterdi ki bir gün belgesel yapabilelim. Kısmet bugüneymiş. Bir hayvanı doğal ortamında görüntüleyebilelim. Gerçi bizim hayvan arkadaşımız oldu artık. Daha önce izlediğimiz haberlerde ama hani hatırlayacaksınız plajda çalışıyordu. Hemen hatırlayalım o görüntüleri. O şezlongun üzerine kız hemen Hüsnü yanına gelince şaşırmıştı biraz ama sonradan çok kolay uyum sağladı. Çok yakın arkadaş olabildiler.
Hüsnü tatilde deniz ve güneşin tadını çıkartmaktansa tavla oynamayı tercih ediyor.
At oraya, buraya. 5. Ben de atayım Hüsnü. 4.
Hüsnü oynuyor.
Hüsnü sen öndesin.
Hüsnü salla.
Yavaş. <laughs>
Hüsnü o nasıl zar atmak öyle?
Hüsnü.
Pencüse severler güzeli genç ise.
Onu görenler hemen sarılıyor fotoğraf makinelerine. Hüsnü de gördüğü ilgi karşısında istekleri kırmıyor. Hemen bir öpücük konduruyor yanaklara.
Öpecek. Ha? Öp öp. Öp tabii. <laughs> Sonunda tatile de geldik.
Tatile geldik.
Böyle güzel doğal ortamında.
Ah, ah, tam Hüsnü'nün yeri. Bizim de yerimiz. Sessiz sakin.
Kameramanı gördü, güneş tutuyor.
Ya Serkan'la var ya, ne bileyim arada bir bağ var abi. Yani olmazsa bu kadar olmaz.
Arada bir bağ var. Evrimsel bir süreç olsa.
Serkan bir Afrika'da falan buldun mu sen? Ne oldu?
Kardeşiz biz ya. Kardeşiz. Kardeşim benim ya.
Hemşerisi Muhammed'e olan ilgisi ise görenleri şaşırtıyor.
You're my lover, undercover. You're my sacred passion.
Hem de öpüyor öpüyor, özlemiş herhalde memleketi.
Yemek vakitlerini asla kaçırmıyor. Tatil köyünün sevgilisi haline gelen Hüsnü'nün önüne tabakların biri geliyor, biri gidiyor.
Sordu mu?
Sormadı.
Geldi hemen tabağınıza sulandı.
Evet, afiyet olsun.
Ayran ısmarladı.
Siz ısmarladınız. Keşke bize de böyle ısmarlayan olsa.
Vallahi biz burada aç bekliyoruz. Biz burada aç bekliyoruz, Hüsnü'yü ısmarlıyorlar. Ama olmuyor. Maymun olmak lazım herhalde. Aynı. Olmak lazım. Aynısı. <laughs>
Hüsnü'nün en çok sevdiği yiyecekler meyveler. Bir kavunla onun gönlünü fethetmek mümkün.
Hamburger geldi.
Sevinç çığlıkları.
Abi sevinç çığlıkları ya. 20 adam en sevdiği yemeği seviyor, istiyor. Buldu, önüne geldi. Daha ne olsun ya?
Zevkle Hüsnü. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hüsnü'ye yeter ki yemek getirin. Hüsnü böyle sizi öper, koklar. En yakını siz olursunuz yani bir anda. Hüsnü tam, kavun benden. Bak burada muz var, burada da kız var. Hangisi? Bir öpücük. Hüsnü hadi. Coştu. Hüsnü ne muzu ne kızı. Ben arada kaldım tabii, olsun. Elimizde muz var. Görüldüğü gibi bir maymun muzu nasıl reddeder? İşte buna tanık olduk.
Çevredeki yavru köpekler de Hüsnü'nün sevgisinden nasibini alıyor. Bir haftadır tatil köyünde unutulmaz anlar yaşayan ve yaşatan Hüsnü'nün maceraları daha devam edecek gibi görünüyor.
Canın sıkılmaz işte. Senin mi o?